Bugün milli futbolcumuz Arda Güler'in bir günlük rutinini yaşayacağız.
Arda Güler. Süper gol.
Arda Güler kahvaltısını protein ağırlıklı yiyecekler ile yaptığı için
Müthiş abi, elinize sağlık.
biz de bol proteinli bir kahvaltı ile güne başlıyoruz. Sabahın erken saatlerinde antrenman yapacağımız futbol sahasına doğru yola koyulduk. Arda Güler güne ısınma hareketleriyle başladığı için biz de güne ısınma hareketleriyle başlıyoruz. Koş, koş, sol. <laughs> Koşalım Mert gel.
Arda Güler! Harikasın. Şimdi Arda uzaklardan şöyle bir deneme, vuruş direkten döndü.
Antrenman esnasında sakatlık yaşamamak ve saha içindeki verimliliğimizi arttırabilmemiz için ısınma hareketlerini doğru ve düzgün bir şekilde yapmaya özen gösteriyoruz.
Harika, harika.
Mert orta açıyorum. Hazır mısın? Gönderiyorum.
Şimdi köşe vuruşunu kullandı Arda, kafa gol!
Gol! <laughs>
Arda kaleye baktı. Süper gol!
Şimdi buradan topu sürerek üst direğe vurmaya çalışacağım. Bu da Arda Güler'in en çok yaptığı antrenmanların arasında yer alıyor.
Süper yetenek! Arda!
İlk denememde başarılı bir sonuç elde ettim. Şimdi bu gördüğünüz basamakları sırayla geçerek kaleye doğru şut çekeceğim.
İnanılmaz! Arda! Arda!
İlk denememde direğe vuramadığım için artık bir dahaki sefere kaldı.
Arda Güler!
Topu bu şekilde sürüyoruz ve çekip vuruyoruz.
Top ağlarda gol!
Oh, çok susadım. Furkan su gönder, çok susadım ya. Uzun zamandır futbol oynamıyorduk. Bu video sayesinde futbol oynamış olduk. Arda Güler antrenmandan sonra enerji verici yiyecekler tükettiği için biz de zorlu bir antrenmanın ardından elma, muz ve kuru yemiş gibi gıdalarla Beslenerek formumuzu koruyoruz. Arda Güler için koşmak hem hız açısından hem de kondisyon açısından çok önemlidir. Biz de hafif tempolu koşu ile koşumuza başlıyoruz. Bu sayede hız ve çeviklik açısından kendimizi geliştiriyoruz. Bugün Arda Güler gibi bir gün geçirmeye çalıştık. Pes etmeden antrenmanı doğru ve düzgün bir şekilde tamamlamaya çalıştık. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Hoşça kalın, mutlu kalın, kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.